Türkiye, Kore'nin özgürlüğü ve barışı için savaşa yaklaşık 20 bin genç askerini göndererek Kore ile omuz omuza savaşmıştır. Kore halkı Türkiye'nin bu büyük fedakarlık ve özverisini unutmadı. İki ülke arasındaki bu sıcak dostluk geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye'de meydana gelen büyük depremde birlikte mücadele edilerek bir kez daha ispatlanmıştır. Kore hükümeti şu anda Antakya bölgesinde depremzedeler için geçici barınma yerleri inşa etmektedir. Gelecekte de yeniden yapılanma ve restorasyon sürecinde iki ülkenin yakın işbirliği içinde olmanızı diliyorum.